Bakın beyler. Şimdi perdeyi açıyorum. Şu yere bakın, bir tane kaplan gelmiş. Yavru bir şeye benziyor. Bakın. Van Mardin'e benziyor. Bir tane diğer kaçak vardı, o ne oldu bilmiyorum. Şimdi bunu nasıl alacağız? Yavaşça kapıyı açacağım. Yem içeride zaten. Bakalım bir yem atalım. Eğer açsa gelir zaten. Bakalım hayırlısı. Şöyle yavaşça. Gel gel gel. Açsa gelir. Bakalım. Şansımızdaysa alırız. Gel gel gel. Bakalım gel. Gel şöyle önümüze dökelim ki. Açsa gelsin hemen alalım onu. Gel gel gel. Gel. Şöyle bakalım. Bakın orada. Gel gel. İnşallah kalkmaz. Gel gel. Şöyle bir yem atayım. Yemin tadına baksana. Ama bir de şeymiş, arka tepesi de varmış. Arka tepe. Bakalım. Bizim akşam saat 8'e geliyor. Gerçi 9'da veriyoruz yemi de hava kararırken. Bugün zaten 3 kere verdim. Hep döküyoruz. Gel gel gel. Nerede lan bu? Ha, şuradaymış. Gel gel gel. Şunlara bak. Toklar hemen kendini belli ediyor. Sabahtan beri yemiyorlar. Arkadaş. Yavuzumuz da eksik olmuyor. Bakalım. Ha bakın ha, öbür kaçak da burada. Gel. Gel. Bakın şuradaki var ya. Onun videosunu paylaştım YouTube'da zaten. Gel. Gel. İki tane kaçak var şu anda. Gel gel gel. Dur bakayım şuna bir yem atayım. O yesin. Şu nerede ya? O karga diye onu ellemedik de. Bu Van Mardini güzel. Bakalım şuna şöyle bir yerden yem atayım. Heh. Şimdi. Bir dakika. Terlikleri bir koyalım. Hemen ona yem atıp guru köşeye möşeye bir şeyler yapıp almam lazım. Gel gel. Şöyle bir oyalayalım onu. Bakın o karga burada. Onu ellemedik. Hemen şunu gel. Gel. Aslında kepçeyle mi gitsem ya? Şöyle bol yem atıp kepçeyle üstüne mi kapatsam? Gel.
Dur bakayım. Gel gel. Şöyle yem atıp bizim eski taktikleri kullanalım. İçeri sokarız belki. Gel gel gel. Bak, bak. Gel gel gel. Evet. Aldım beyler. Aldım kuşu. Şimdi şuraya bir koyalım. Bakın böyle. Arka tepe kesin Van Mardini bu. Şimdi at sinekleri de hayvanın üstüne şöyle bir eksik olmuyor. Ulan şurası da açık. Şeyde koyamıyorum. Alt tabaka şeyde. Yerde burada hayvanlar yıkansın diye. Böyle bir güzel herhalde Van Mardini'dir. Bu da bize hayırlı olsun.